Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün C2 seviyesindeki video atıyorum annemlerden gene gizli. Annem yatmadığım için beni dövecekti. Tabii ben yatar mıyım? Neden yatayım ki? Gerek bence yok. Ben sabahlayan tayfadanım. Sabahın 10'unda kalkarım. 6'sında da yatarım. Bence çok güzel. 4 saat uyku. Arkadaşlar siz neden bu arada benim videolarımı izlemiyorsunuz? Yani böyle o kadar video çekiyorum. Yani bir ayda zar zor yani şey olmuş. Yani zar zor izlenmiş. 26 görüntülenme bile zar zor oluyor. Arkadaşlar benim bir tane kuzenim var. Abayta tekercidir. Şu an benim bir tane geri önde bisikletim var, maşasız. Tek teker yapmaya çalışıyorum bok gibi. Kadroya birkaç kere çatlattım. Birkaç yerden çatlak. Bayağı zorlanmış. Bunu ona vereceğim. Onu Carraro'ya alacağım. Birazcık kazıklayacağım ama. Babayla zor yarışırlar. Tak tek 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 babayla zor yarışırlar. Ananı sik. Arkadaşlar annemler uyanırsa abay her an videodayız diyeceğim. Siz de yorumlara yazarsınız. Abi heyran. Heyran heyran, bakın bugün sütü çıktı ve kostümü de çıktı. Gelin birazcık sütü oynayalım değil mi? Yok. Yok hayır, altınım yok. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek. Arkadaşlar inşallah bugün hocam bu video hocam izlemez diye düşünüyorum. YouTube kanalım olduğu bilmiyor. Bisikletten yani hani ailem falan normal böyle sürüyorum diye sanıyor ama merdivende atlıyorum, drop atıyorum. Lakabım baba Müslüm Gürses.
Allah. Oğlum git ama. Neyse. Arkadaşlar mallık nedir? Nasıl yapılır? Bu arada arkadaşlar dışarı çıkmayanlarınız varsa, böyle bisiklet olup böyle bisikletinde utanıyorum diyenleriniz varsa ne olur Kırklareli'ye benimle gelsin. Benim ilk önce bisikleti görün, sonra utanıyorum dersiniz. Basıkçılardan daha kötü. Çalıntı bisikletlerden bile daha kötü. Düşünün. Anam Allahu Ekber. Var içeride Allahu Ekber. Kabın baba Müslüm girse araba bası gir. Annem uyanacak, Allah kahretsin. Arkadaşlar. Babam uyanabilir her an. Araba babası. Arkadaşlar ben ne olur bak 50 abone yapın. Akşamları söz yayın açacağım. Her akşam demeyeyim de full yayın açacağım. Ne olur ama ne olur. Ne olan G5 kaplumbağa. Araba bunu. Öyle ve Eskiden çok iyi oynardım. Oğlum Lerebe Lovre bu bot gibi oynuyor amık. Anam. Anam Dynamite'ti la bu. Birazcık malca oynadım. Arkadaşlar bir gün size shorts videosunu atmayı becerebilirsem size güzel bir bisikletimi göstereceğim.
Biraz uykum var. Kamerayı açmayacağım. Kamerayı açıp arkadaşlar sabah video gelsin mi? Veya arkadaşımdan böyle bir video gelsin mi? 30.000 kupa. En son onu ben birlikte 10.000 kupaya çıkartmıştık. En son 2000 kupayken oynamıştık. Adam şimdi 30.000 kupa. Aynı telefon, aynı hesap. Ya Allah kahretsin. Ya ne oldu lan? Ya şu senin pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Senin pantolonun asıl ben anasını bak. Kitlen gireceğim. Şöyle yükler çıkmıyor. Sotuyla giriyorum. Baksanıza. Allah'ım derlenirsin ya. Mal. Allahu Ekber. Ya kırıl artık. Konuş artık. Ha, ne haber Stu? Hayır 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 hayır. Ana babası karır. Müslüm Gürses. Arkadaşlar bu kadar kolaydı. Toksikliği severim. Arkadaşlar video editleyeyim mi diyeceğim, ben video editleyemiyorum. Biraz fazla sesli herhalde konuştum. Annem birazdan video ortasında bana kalkıp tokat atarsa şaşırmayın. Veya telefon yastığının altına koyacağım yani. Bilmem ne bilmem ne.
Araba bası. Arkadaşlar Süle abiye buradan selamlar, Süleyman Kılınç abimize. Baba. Sen bunu ultiyle mi sıkacaksındır ama? Pantolonlarım yoktu. Rahatsız Oy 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 oy. Oy oy oy. Dama toplamış. Kaldan kuzuyu da gayri. ASMR. Çık çık çık. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkı dili ne? Yani müzik. Şey yani İspanyolca mı? İngiliz mi? Benim bir Rusça, bir de Brezilya. Konuş artık. Kırıl artık. Gelmesen siktir git. Get get. Ağzına sıçarım böyle. Arkadan yola mı açayım ben? Ya gel. Neden? Siz öyle ha Frank sen ona gir. Ben sana şöyle, ne haber? İyi Frank yani. Böyle bir şey yapmana gerek yoktu salakça. Kuzeye de kay. Şu 250 krediyi de alayım, video arkadaşlar bitiyor. Her delikanlının bir gelişi vardır.
Arkadaşlar herhalde alamayacağım 250 kredi. Yok alacağım oğlum, şaka yaptım ha. Çok kolay kanıyorsun ha. TikTokçu tayfa. Sana gir. Selamun aleyküm Leon. Ben sizinle tanıştığıma memnun oldum. Dışı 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 dışın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herhalde birileri uyanıyor. Ben videoyu çabucak bitireceğim. Uykum yok. Allah kahretsin. Saat daha birken ASMR izlediğim için uykum geldi. Şimdi uykum gitti. Ne bok yiyeceğim ben? Sıçarım ağzına. Bacını. Bacını, karını, kızını. Bacını, karını, kızını, kundaktaki teyzeni, nineni, bacını, karını. Ah! Neyse. Ha. Ah. Arkadaşlar, ya videom bu kadarlıktı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için like atın. Ve bay bay.